Şimdi örneklerimize devam edelim. X eksi y artı 1 bölü y eşittir 3 demiş. Ve x, y tam sayılardır. Buna dikkat. Ve x ve y, x aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. X aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Buradan hemen bir içler dışlar çarpımı yapalım. Bakalım ne çıkacak. 3y eşittir x eksi y artı 1. Değil mi? Evet. Buradan y'yi bu tarafa atalım. 4y eşittir x artı 1. Ve cevaplarda bize x hangisi olamaz diyor, değil mi? O zaman cevaplarda bir fazlası 4'ün katı olmayanı aramam lazım. Çünkü diyor ki x'in bir fazlası diyor 4'ün katına eşittir diyor. Ha, tamam. Bunun bir fazlası nedir arkadaşlar? 12. 4'ün katı mıdır? Evet. Bunun bir fazlası nedir? 16. Tamam, bu da 4'ün katı. Bu da olmaz. 19. Bir fazlası nedir? 20. Bu da 4'ün katı. Bu da olmadı. 21 bir fazlası nedir? 22. Ha, 22 4'ün katı değil. 23 evet, bir fazlası 24'tür ve 4'ün katıdır. Bu da olamaz. Demek ki cevap 21 imiş. Peki. Hemen bir tane daha soru çözelim. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere. Bunlara dikkat ediyoruz. A eksi 5 C'ye eşitmiş. A küçük B artı 2'ymiş. İse diyor. A artı B artı C toplamının en küçük değeri. En küçük değerini istiyor benden. Yani bu toplam en küçük olacak. Ama pozitif tam sayılarda çalışacağım. Onu unutmayalım. Şimdi A eksi 5 eşittir C ifadesinde arkadaşlar. C'nin en küçük değeri 1 olsun. Şimdi ben bu toplamın en küçük değerini aradığım için ilk önce bu denklemle başlıyorum. Ve C'den başlayabilirim. Değil mi? Şimdi A'ya 1 veremem. Niye? Bir kere ben pozitif tam sayılarda çalışıyorum. A, B, C pozitif tam sayılar. O yüzden C'den başlayayım. C'ye 1 vereyim. C 1 olursa zaten A ne olacak? Otomatikmen 6 olacak. Değil mi? C 1 olursa A da 6 olacak. Peki. Şurada A'ya 6 yazalım. 6 küçüktür B artı 2. Yerine yazdım. Hiçbir şey yapmadım. 2 bu tarafa geçti. 4 küçüktür B. Yani B'nin 4'ten büyük olduğunu görüyorum. B'nin 4'ten büyük ilk değeri nedir? 5. O zaman B'nin en küçük değeri 5. O zaman B de 5 imiş. Bana A artı B artı C'nin en küçük değerini soruyor. Nedir? 6 artı 5 artı 1'den 12 bu toplamın en küçük değeri imiş. Şunlara çok dikkat edin. Pozitif tam sayılar nerede çalıştığınızı unutmayın. Onlara çok dikkat ediniz. Yoksa hani değer verirken yanlış değer verirsiniz ve işlem çıkmayabilir. A, B, C neymiş? Sayma sayıları. Bir de bununla ilgili örnek yapalım bakalım. Sayma sayıları yani 1, 2, 3, 9'a kadar arkadaşlar. 0 hariç 9'a kadar sayma sayılar. Yani bir basamaklı sayıları gösteriyor. A, B, C. Tamam mı? Ve demiş ki yani bu cep telefonunuzda olan sayılar. 0 hariç 0'ı unutun. 1, 2, 3 öyle hatırlayın bunu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ya. 0'ı unutun. Cep telefonunuzda kullanıyorsunuz ya bunu. Bunlar sayma sayılar işte. Bu kadar. 0 yok. A artı B eşittir C'ye eşitmiş. Bize böyle bir denklem vermiş soruda. Evet. Demiş ki A, B, C bir basamaklı sayıları gösterdiğine göre. Yani bu kadar. Peki. B çarpı C çarpımının en büyük değeri nedir demiş. İse B çarpı C çarpımının B çarpı C'nin en büyük değerini soruyor. B çarpı C'nin en büyük değeri. Şimdi B çarpı C'nin en büyük değeri olması için ne olacak? B ve C en büyük seçilmez mi? Evet, genelde çarpmada dikkat ederseniz aslında birbirine yakın seçilir. Çarpmada sayılar birbirine yakın seçilir ki değer en büyük çıksın. Örneğin mesela işte 8 çarpı 8 64'tür ya. İşte buradan böyle gidersek işte birbirine uzak seçerseniz bunu mesela işte 1 çarpı 8 8'dir. Fakat birbirine yakın seçerseniz çarpmada bu sayıların değeri en büyük çıkar. Birbirine uzak seçerseniz en küçük değer olarak çıkar. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi Peki B çarpı C'nin en büyük değerini sorduğu için B ve C'nin en büyük olması gerekiyor dedik. Peki A, B, C sayma sayısı olduğuna göre, değil mi? Elemanıdır sayma sayısı olduğuna göre ben burada C'yi 9 seçebilirim. Çünkü en büyük seçmek istiyorum. Peki A artı B eşittir 9 ifadesinde 9 ifadesinde B çarpı C'yi aramıyor muyum? En büyük değerlerini. Evet. B'yi ne seçeceğim? 8 seçeceğim. Çünkü A, B, C birbirinden farklı, aynı seçemem. Zaten bunu belirtmemiş ama B'yi 9 seçersem A 0 olacak. Benim sayma sayılarımda böyle bir kümemde böyle bir rakam yok bir kere. O yüzden bunu 8 seçmem gerekiyor. B'yi 8 seçersem A 1 olacaktır.